Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Miçotakis dert yandı, Yunanistan yerine Türkiye'yi tercih ettiler. Değerli izleyenler, Miçotakis ve Estonya Başbakanı Kaja Kallas, Estonya'nın başkenti Tallinn'de yaptıkları görüşmenin ardından ortak basın toplantısı düzenledi. Burada yaptığı konuşmada Miçotakis, dün Ukrayna'daki altyapı tesislerine yapılan ve sivillerin ölmesine yol açan saldırıları kınadığı ifade etti. Miçotakis, başta NATO üyesi ülkeler olmak üzere Rusya'ya yaptırım uygulamayan ülkelerin ikna edilmesi için işbirliğine gidilmesi gerektiğini dile getirdi. Yunanistan'ın, Rus turistlerin Avrupa Birliği'ni ziyaret etmesine ilişkin bir yasağı prensipte desteklemediğini belirten Miçotakis, ancak bir turizm destinasyonu olarak AB ile tüm yaptırımlara katılmamızın sonuçlarını yaşadık. Zira pratikte bu yaz Rusya'dan Yunanistan'a kimse gelmedi, neredeyse seyahat etmek isteyen tüm Ruslar Türkiye'ye gitti ifadelerini kullandı. Miçotakis, Yunanistan'ın yaptırımlar nedeniyle böyle bir bedel ödediğini belirterek, doğru yaptığımıza inanıyorum, dedi. Türkiye ile Yunanistan arasındaki anlaşmazlıkların deniz alanlarının belirlenmesine yönelik olduğunu savunan Miçotakis, deniz yetki alanlarının belirlenmesine ilişkin bir anlaşmayı Mısır'la imzaladık. Bölgede savaş içinde bulunan İsrail ve Lübnan'da belirlenmesine yönelik bir anlaşma imzalamayı başardı. Dolayısıyla Türkiye ile aynısını yapamamamız için bir sebep yok, diye konuştu. Kallas da Yunanistan ve Estonya'nın çok sayıda ortak noktası olduğunu ifade ederek, iki ülkenin dijital alanda ve denizcilikte işbirliği yapabileceğini söyledi. Savaşta sivillerin uğradığı zarara değinen Kallas, Ukrayna'ya olan askeri, ekonomik, insani ve siyasi desteğimizi sürdürmeliyiz, dedi.